Bakan Koca'nın sürekli uyardığı Mersin'de caddeler tıklım tıklım. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın vakalardaki artışa dikkat çekerek uyardığı Mersin'de caddeleri dolduran vatandaşlar birbirlerini suçlayarak sorumluluğu üzerlerinden atıyor.
Vallahi çok ettiğimiz söylenemez yani bu kadar doluysa burası.
Ne yapmak lazım?
Çıkmamak lazım ama işte çıkmadan da olmuyor maalesef.
Yani bilinçsizlik, maske kullanmama. İnsanların biraz daha bilinçli olması lazım. Kurallara daha çok uyulması lazım.
Mersin'de sahte bahis operasyonunda altı kişi gözaltına alındı. Mersin'de düzenlenen operasyonda kazanılmış görünümlü sahte iddaa kuponu düzenleyerek sosyal medya üzerinden dolandırıcılık yaptıkları iddiasıyla altı kişi gözaltına alındı. Vakaların kritik seviyede olduğu Mersin'de Vali Su ev ziyaretleri konusunda bir kez daha uyardı.
Ev gezmelerini, misafir kabullerini erteleyeceğiz.
Mersin Valisi Ali İhsan Su, son dönemde koronavirüs vakalarının çok fazla arttığı ilde bir kez daha ev ziyaretlerine dikkat çekti.
Esnaf üzerinde hem otobüslerde, toplu taşıma araçlarında, efendim pazar yerlerinde, marketlerde her yerde kontrolleri yapıyoruz.
Yaptığı denetimlerde vatandaşlardan ev ziyaretlerini bir süre ertelemelerini isteyen Su, bu salgının üstesinden ancak maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymak ve özellikle şu anda ev ziyaretlerini ertelemekle gelebileceğiz dedi.